Evet hanımlar beyler, Resident Evil dokuz Requiem'e dair detaylar nihayet geliştiriciler tarafından, bizzat geliştiriciler tarafından paylaşılmaya başlandı ve bunun içinde çok kritik sorulara cevaplar var ve bence Resident Evil serisi için oldukça cesur adımlar var ki onları da konuşacağız. Ama hatırlarsanız birkaç hafta evvel ilk fragman çıktığında ya bu karakter neden seçildi, kimdir bu, bağı ne? Tabii ki belli bir bağlamda anlatıyordu ama e, ister istemez ben size bazı sorular sordum. Siz fikirlerinizi belirttiniz. İşte olaylar Resident Evil iki ve üçten kaç sene sonra geçiyor? Çünkü e, sıralamada da işte bir, iki, üçten sonra Raccoon City'den ayrıldık. İşte farklı dünyanın farklı yörelerine gittik. En son yedi sekizde zaten Amerika'da bir redneck kasabasındaydık. Şimdi tekrar Raccoon City'ye dönüyoruz. Çünkü bir taraftan karakterler değişti. Bazı hikayeler yeniden başladı. Son, e, sonradan bitti. Ve şimdi her şeyin başladığı yere geri dönüyoruz. Hadi bakalım şu detayları birlikte izleyelim. Ben de size çeviri yapacağım ama korkmayın, videoyu bilerek başlatmadım. Başta jumpscare var. Sakin. üç, iki, bir. Tamam, zor tarafını geçtiniz. Tebrikler. Gelsin bakalım Requiem. Evet, konseptle başlıyoruz. <clears throat>
開発のコンセプトは、病みつきに なる恐怖というのを掲げてます。
Ana temel konseptimiz bağımlılık yapıcı korku.
恐怖を乗り越えるね、気持ちよさ、そこのカタルシスというか、脳汁が 出るんですよね。
Hani bu korkularınızı yendiğinizde ulaştığınız bir katarsis var.
それ自体が、もっと やりたい、遊 びたいっていう 中毒性を生む。
Ve bu da bir bağımlılık, daha fazla oynamanızı isteyen bir bağımlılık yaratıyor ki doğru.
そこに徹底的にフォーカスしてみたら、怖いけど、ゲー ムとしても楽し い、そういうのが作れるんじ ゃないかなっていうのが、レクイエム
Yani hem korkutucu hem de eğlenceli bir oyun yaratmak amacımız. Ama burada tabii eğlenceli, hani eğlenceli anlamında değil, yani korkularınızı aştıkça daha da keyif alacağınız, daha da ilerlemek isteyeceğiniz, ötesini merak edeceğiniz anlamında. E, Requiem'de ana noktamız buydu, başlangıç noktamız.
の出発点でした。
バイオハザードレクイエムは、えー、シ ングルプレイかつ、えー、オフラインのゲームとなっています。
Evet, offline single player özellikle vurguluyor. Bizde yamuk olmaz. Single hikaye devam.
バイオハザードで一番 重要なのは恐怖体験 だと思うんですけ れども、まあ、今作においてはその恐怖 体験というと ころに、えー、しっかりとフ ィーチャーした内容 に仕上がっているんじゃな いか なと思ってます。
Aileye hoş geldin evlat. Bence Resident Evil yedi müthişti ya. Yani yedide sekizde de gördüğümüz gibi korku en, en önemli odaklarından biri ve gameplay'imizin de ana noktalarından. Karakterimiz
今回の主人公はエフビーアイ捜査官のグレイス・アッシ ュク ロフト。
Grace Ashcroft, F B I analisti.
内向的で怖がり。
İçe dönük ve oldukça kolay korkan, ürke, ürkek bir tip. İçe dönük ve ürkek bir tip ki bu Resident Evil serisinde yepyeni bir karakter. Önce karakterleri hatırlayın. İşte Chris'i, ne bileyim Claire'i vesaire, hepsi böyle ya Stars'dan ya işte polisten, çaylak bile olsa şey işte. Ama hepsi bu zombilerle yüzleşmeye hazır donanıma sahip karakterlerdi. Ama belki Ethan'ı şey yapabiliriz ama hani yedi sekizdeki Ethan'da, Ethan'da yani çoluğun çocuğunu kaçırmışlar, alayına giderim modundaydı. Bu kız içe kapanık ve ürkek.
バイオハザードとしては割と新しいタイプのキャラクターを作ろうとしています。
Evet, yeni bir tarz karakter.
プレイ ヤーと同じ目線で一緒になって怖がれる、こういうキャラクターを狙っています。物語の中でもちろん
Güzel. Bu korku deneyimini hani oyuncunun gözünden de, yani oyuncuyla karakterin bir olmasını istedik. Hikayeyi de şey, yani aslında e, bu karakter bir oy- oyuncunun da hissettiklerini hisseden bir karakter.
彼女も恐怖を克服し成長していくんですけども、エフビーアイ捜査官なので 銃の扱いも慣れてますし、冷 静な推理力 も発揮し つつ活躍するキャラクターになる。
Tamam. O da korkuların üstesinden şeyle birlikte geliyor. İlerledikçe geliyor. Aynı zamanda silah eğitimli bir F B I ajanı ve dedektif çıkarımlar yapabilecek kadar da zeki.
レ オンを主人公にしようっていうのは実はずっとあったんですけども、どうしてもレオンを使ったバッチバチのホラーっていうのが割と難しくて、落 ちてきたバケツに びっく
<laughs> Burası çok güzel. Kat işte. Şimdi evet. Başta biz de hani Leon'u ana karakter olarak düşünelim dedik. Sonuçta neden olmasın? Her şey özüne dönmüş. Leon da dönsün yirmi sene, otuz sene sonraki haliyle vesaire neyse. Ama yani bir kova düştüğünde ya da bir kapı kapandığında ürküp böyle korkacak bir karakter değil Leon. Leon artık yani böyle olmuş bir adam zombilere karşı. Hani zombiden makas alarak boynunu kırabilen bir adam. Dolayısıyla şeye uymuyor, konsepte uymuyor. Biz de işte Grace'i o yüzden getirdik.
りするとか、そういうレオンってそんなみんな見たくないや ろっていうとこ ろで、でホラ ーと組み合わせ 悪い よなっていうのがやっぱりありましたけど。
<laughs> Kimse yani Leon'un böyle korkup tırstığını görmek istemiyor tabii ki. Doğru, haklı bu arada. Bakalım nasıl evrilmiş hikaye ya da oyun.
ファーストトレーラーご覧になって分かるよう に、グレース自身がまあすごいいろんな目に遭うんピーブイ で断片 的には入ってるんで すけれども、逆さずり一つと っても顔の赤らみ、高揚感であったりとか、うっ血してる表現、えー、あと は髪の毛もかなり力を入れてまして、自分たちでスタッフと一緒に プロの 方を呼んで、実 際にウィッグを使ってそこからシミュレーションしてシージーに落とし込んだりとか
İlk trailer'da gösterdiğimiz gibi Gra- Grace farklı farklı şeylerin içinde kalıyor. İşte durumların içinde kalıyor. Hani birkaç glimpse görüyorsunuz. İşte yüzünün kızar kızarması. Bunlara bayağı efor şey yapmışlar. Yukarıdan aşağı asılmış olması, fizik, işte saç fiziğine verilen detay. Eyvallah. Hatta bunu yapmak için diyor bir şeyle, wigle takıp, wig işte anladınız. Saç takıp şey yaptık diyor, uğraştık diyor.
もしています。
Tamam, aferin.
えー、バイオハザードレクイエムはですね、えー、一人称視 点 と三人称視点、
Geldik en önemli noktaya. Resident Evil Requiem oyuncuların istediği an birinci ve üçüncü, yani F P S ve third person e, geçişi yapmalarına izin verecek, olanak sağlayacak.
ふたつの視点で自由に切り替えながら遊ぶこと ができます。
İşte burası benim için çok kritik.
主観視点だとその恐怖を間近に感 じることができて、緊 張感のある、臨場感のあるゲームプレイっていうのが 可能になります。
İsterseniz bu korkuyu en yakından birinci gözden yaşayabilirsiniz. İyice gergin bir şekilde.
三人称視点だ とキャラクターの 肩越しでの視点というところでアクション、そういったところが よく見えるゲームプレイになると思いますので、アクションが好きだなって思う方には三 人
Ya da omuz üzeri kamerayla, getir cümleyi, daha fazla aksiyon bağlamında yaş- şey yapabilirsiniz. Ha, burası önemli. Bakın bu cümle önemli. Üçüncü şahıs perspektifi e, aksiyon ağırlıklı oyun e, seven oyuncularımız için daha ideal. Çünkü first person'da Resident Evil yediyi düşünün. Özellikle sekiz biraz aksiyon oyunuydu da yediyi düşünün. Oradaki korkuyu benim için Outlast'la birlikte zirve noktadır Resident Evil yedi Biohazard. Bir de iki, üç, dört remake'deki daha minik gene korkuttuğu anlar oluyor ama asla bir yedi ile kapışamaz. Ama daha bir şey, aksiyon ağırlıklı. Buna tekrar değineceğiz.
称視点の方がおすすめです。
Çok durdurmuyorum.
Ha, Raccoon şehri. Bakalım neymiş?
滅菌作戦以降さんじゅうねん近く経つんですけども、ゲームの舞台として 登場します。
Patlamadan otuz yıl sonra. Roket attılar, yerle bir ettiler ya. Termonükleer mi atmışlardı işte.
その 当時アンブレラ事件という のでシリーズがヒットして、それ以降も さまざま なキャラクターたちが、まあ、いろんな ラクーンシティ で起きた事件をきっかけに立ち向かっていくようになったり、人 間成長したり、そこに今回この表現のメスを入れるっていうのが、作り手としてはやっぱり
otuz yıl. Seri zaten bu orijinal hikayeyle ünlenmişti. iki, üç gösteriyor burada. Ve bütün karakterler, ah Ada balım, Jill, Carlos, bütün karakterler o Raccoon City'deki o outbreak, yani salgın sürecinde kendi challenge'larını, kendi zorluklarını yaşayıp bir şekilde orada hayatta kalmayı ya da çıkmayı başardılar.
かなり緊張感を持 って あの臨ませ てもらったっていうの
Bu bizim için oldukça da bu yani tekrar yıllar sonra Raccoon City'ye dönmek bizim için hani oldukça aslında zorlayıcı bir yük olmasına rağmen altından, yani altından kalkması oldukça zor bir iş olmasına rağmen döndük, başardık.
が大きかった。
ラクーン事件に関わった、もしくはラクーン事件に巻き込まれ て大きく人生が変わってしまったり、まあ、命を落としてしまったりと、そういった 登場人物がたくさん出ます。
Evet, birçok karakter vardı Outbreak sırasında. Hayatlarını kaybeden ya da hayatları bunun sonucunda değişen ve Resident Evil'dan birçok karakter çıktı.
レクイ エムは 彼らに向けての言葉通りの 鎮魂であり、もっと言うとバイオハザードシリーズ、ラクーン事件、アンブレラをきっかけに生ま れたシリーズの あ る種一つの区切 りという意味で、レクイエムというタイトルを使っています。
Biraz bağırıyorsam kusura bakmayın. Evet. Resident Evil, Umbrella ve Raccoon City'den doğan bir seri. Biz de Requiem ismini bir kilometre taşını işaret etmek için seçtik.
バイオハザードレクイエムはにせんにじゅうろくねんにがつにじゅうなのかに
Nigas Nijgina Nogana. February yirmi yedi, Şubat yirmi yedi, iki bin yirmi altıda çıkış tarihimiz yani. Dayanılır. Bir sekiz ay dayanırız herhalde.
発売予定です。
Daha ne detaylar çıkacak tabii.
にせ んにじゅうろくねんさんがつにバイオハザードシリー ズさんじゅっしゅうねんを 迎え ます。
Ki o Mart iki bin yirmi altıda serinin otuzuncu yıl dönümü.
さんじゅっしゅうねん記念タイト ルの名に恥じぬようなゲームとして本作リリースしたいなというふうに思っております。
Hacı Meydo. Döş. Peki, teşekkür ediyorum. Daha fazla bir şey yok. E, daha fazla şey için diyor.
クリ スの 母親は
大きく方針を転 換してですね。
Geliştirici notlar için Portal'a gidin diyor ama Portal üyeliğimiz yok maalesef.
実 写 映 画を目指すとい うところで。
Further interviews with the creators that didn't fit into today's presentation.
Ya. Thank you balım. Yani o herhalde bize değil de basına falandır. I G N, M I G N o detayları çıkarırsa ortaya çıkarır. Ona bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Benim sizinle asıl fikrinizi almak istedim. Şu ana kadar ne detaylar biliyoruz? Hatta güzel bir arka plan ya da beni izleyin, bir şey olmaz. Ben de bebeksiyim. Ee, orijinal Out, Zombie Outbreak'ten patlamadan sonra, özür dilerim. Patlamadan otuz yıl sonra geçiyor. Resident Evil o zombi salgını sürecince, bu bulaşma sürecinde birçok karakter vardı diyor. Hepsi, bazıları öldü, bazılarının hayatı değişti, bazıları sağ çıkmaya başladı ki ana karakterlerimizi kastediyor ikinci ve üçüncü oyundaki.
E, otuz yıl sonra artık bu salgından, bombadan sonra yerle bir olmuş, harap bitap olmuş şeye geri dönüyoruz. Raccoon City'ye geri dönüyoruz ama bunu yaparken gerçekten oyuncunun kendisi gibi, bizim gibi gerektiğinde yani bir kovanın düşmesinden korkan, bir kapının çarpmasına irkilen Grace Ashcroft'la dönüyoruz. Ha, diğer karakterler cameo olarak gir çık yapacaktır ya da oynanabilir bir ikinci karakter olacaktır. Olursa Leon mu olur? O dedikodular da var ama ben varsayımlar üzerine konuşmayı sevmiyorum. Çıksın, onu o zaman konuşuruz. Ama kesin olan en azından birinci ana karakterimiz Grace. Bir de hemen şuradan size de şey yapacağım. Şurası benim için çok önemli. Burayı konuşmak istiyorum. First person, third person.
自由に切り替えながら遊ぶことができます。主 観視点だとその恐怖を間近に感じることができて、緊
Hı hı. Hakikaten bak işte bu sahne mesela. First person'da bu, bu sah- hani korkuyu birinci gözden yaşamak benim da her zaman tercihim. O yüzden e, ben mesela diyorum ya hep Resident Evil yedide çok tırsım, çok korktum. iki, üç, dördü de oynadım, beğendim, korktum ama o kadar değil. Çünkü hakikaten kamera birinci gözden third person'a çıkınca daha bir minik bir aksiyon oluyor. Şey, aksiyon artıyor, korku bir minik azalıyor. Ama üçüncü şahıs da sinematik olarak işte çok başarılı.
張感のある、臨場感のあるゲームプレイっていうのが可能になり ます。
Tabii ki gene kolla şeyle oynayacağız ama bak bu da sinematik olarak çok başarılı.
三人 称視点だ とキャラクタ ーの肩越 しでの視点というところでアクション、そういったところがよく見えるゲームプレイになると思いますので、アクションが好きだなって思う方には三人称視点の方がおすすめです。
Baksana. Bu arada üçüncü şahıs oynanışı artık burada şey yapıyorum. Üçüncü şahıs oynanışı da şey değil. Ee, yine de dikkat ettiyseniz iki, üç, dörtteki gibi değil. Yani evet yine over the shoulder, yine third person ama sanki kamera bir tık daha yakın. Biraz daha sinematik bir deneyimi de böyle gözeterek ayarlanmış gibi düşünüyorum. En azından bana öyle geliyor. Ve burada size o kritik soruyu soruyorum videomuzu bitirken. Sanırım birçok detaya hakim oldunuz. Sizin cevap vermeniz gereken şu. Bir, oynamaz, hani Resident Evil dokuz Requiem'i oynarken ya da benden izlerken. Çünkü çıktığında ard arda oynayarak bitireceğiz. O hafta Resident Evil maratonu olacak. Requiem maratonu olacak. First person oynamamı tercih edersiniz yoksa third person mı? Benim için ikisi de çok geçerli seçenek yani. Dediğim gibi birinde ben iyice korkarım. Ha, third person olduğunda hakikaten güzel bir sinematik sunarım. Benim o takıntılarım biliyorsunuz. Siz hangisini oynayacak ya da izleyecek ya da işte Requiem'i, Resident Evil dokuzu deneyimlemek için siz hangisini tercih edersiniz? Yorumlarda sizden bunu istiyorum. Diğer detaylar zaten güzel. Y- yeni detaylar da çıkacaktır. Onlarla da karşınızda olacağım. Ama bu çok önemli. Burada işte sizin fikrinizi yorumlarda bekliyorum. Yeni detaylara kadar, yeni video yayınlarında kadar kendinize çok çok iyi bakın. Esen kalın. Vereyim mi bir daha jump şeyi, jump scare'ı? Vermeyeyim. Yakışmaz.